Merhaba, ben Suncem Koçer. Bu modülümüzde sıklıkla karşı karşıya kaldığımız ve sıklıkla duyduğumuz yanlış bilgi kavramından söz edeceğiz. Yanlış bilgi kavramını yılmazlık kavramıyla bir araya getireceğiz. Her ikisinin de ne olduğunu anlamaya çalışacağız. iki bin on altıdan beri özellikle ne vardı iki bin on altı yılında hatırlayalım. Amerika'da Donald Trump'ın kazandığı seçimler ve Brexit kampanyasının yürütüldüğü referandum süreci İngiltere'de. iki bin on altı yılından beri aslında sık sık duyduğumuz bir ifade post-truth ifadesi. Enformasyon düzensizliği, epistemik kriz, çeşitli şekillerde karşımıza çıkan bir süreçten söz ediyoruz aslında yanlış bilgi deyince. Nedir peki yanlış bilgi? Çeşitli şekillerde tanımlanıyor. En genel geçer tanımı e, söyleyerek başlayacağım. Dezenformasyon, mezenformasyon ve malenformasyon diye üç farklı e, tipinden söz ediliyor e, yanlış bilginin. Dezenformasyon, kötü niyetlerle örgütlü bir biçimde yaygınlaştırılan yanlış bilgi demek. Mezenformasyon, sizin gibi, benim gibi sıradan sosyal medya kullanıcılarının diyelim, sıradan yurttaşların farkında olmadan, kötü niyet gütmeden yaygınlaştırdığı yanlış bilgi. Malenformasyon ise niyetin kötü olduğu, bilginin de yanlış olmadığı tipe söyleniyor. Örneğin Hillary Clinton'ın e, mailleri ortalığa saçılmıştı mesela. E, Aslında içerik doğruydu, bilgiler doğruydu, mailler otantikti ama onun yaygınlaştırılması e, seçim kampanyasının, işte propagandanın bir e, uzantısı olarak gündeme gelmişti. Yani niyet iyi değil, örgütlü kötü ama bilgiler doğru. Bu da malenformasyon. Bu tanım iki bin on yedi yılında e, yapılmış bir tanımlama, yani bu ayrım. E, ve literatüre baktığımızda da ve genel geçer sohbetlere, yanlış bilgiyle ilgili sohbetlere baktığımızda da bu tanımın çok e, dominant olduğunu, egemen olduğunu görüyoruz bu ayrımın. E, bu modülde ben bu ayrımla ilgili bir dert ortaya koymak istiyorum. Zira yanlış bilgi her ne kadar küresel bir mesele olsa da, küresel bir sorun olsa da her yerde aynıymış gibi, her yerde niyetin ne olduğu eş tanımlanmış gibi davranamayız. Dolayısıyla ben bu modülde problematik enformasyon diye yeni bir kavram önereceğim. Ve yanlışla doğru arasındaki farkı kullanıcılar, medya kullanıcıları nereye koyuyor? Bu tanımı onlar nasıl yapı-, yapıyor kendi gündelik yaşam pratikleri içerisinde? Bunu anlamanın da önemini vurgulamak istiyorum.
Biz yakın zamanda bir pandemi geçirdik mesela. O zaman daha da sık anladık yanlış bilginin ne kadar halk sağlığını da tehdit edecek, edebilecek bir sorun olduğunu veya toplumsal şiddetin örgütlenmesine vesile olan bir şey olduğunu biliyoruz. Yurttaşlar olarak demokratik süreçlerle kurduğumuz ilişkiyi negatif yönde etkilediğini biliyoruz yanlış bilgi sorununun. Belki de en önemlisi doğru bilginin görünmez olmasına vesile oluyor yanlış bilginin yaygınlaşması. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla e, havada uçuşan bir küresel kategori olarak değil, kendi bağlamı içerisinde, e, yerel semantiği içinde e, tanımlamasını yapıp oradan yola çıkarak bir takım e, mücadele mekanizmaları ya da bunun karşısında yılmazlık mekanizmaları ortaya koymamız gerekiyor. Bir örnek vereyim. Pandemi döneminde yürüttüğümüz bir araştırmada şunu gördük. Kullanıcılar, yani medya kullanıcıları doğru yanlış ayrımını bir kenara bırakıp örneğin yaşlı anne babalarını sokağa çıkmaktan imtina ettirmek için yanlış olduğunu bile bile bazı içerikleri WhatsApp, aile WhatsApp gruplarında paylaşıyorlardı mesela. O bağlam, o an içinde bulunan yakıcı durum aslında o yanlış doğru ayrımını geçersizleştirebiliyor. Yani orada niyet ne, içerik doğru mu yanlış mı'nın ötesinde bir takım sosyal ilişkilerin getirdiği değerlendirme mekanizmaları var medya kullanıcıları için. Dolayısıyla yerel semantik dediğimiz şey bu. Bağlamın içine yerleştirmek ve kullanıcıların gözünden anlamak doğruyla yanlış arasındaki çizginin nereye konduğunu, ne zaman ve nasıl hareket ettiğini. Yanlış bilgiyi tanımladık. Peki yanlış bilgi hepimiz için hem küresel olarak hem kendi yerel bağlamımızda bu kadar büyük bir problemse bunun karşısında ne yapabiliriz? Burada ele almak istediğim kavram yılmazlık kavramı. Aslında İngilizce haliyle bu resilience. Resilience ifadesi Türkçe'ye farklı şekillerde çevrilmiş durumda. Örneğin esnek sağlamlık, dayanıklılık. Yılmazlık bunlar içerisinde benim en çok beğendiğim diyeyim, en çok yanlış bilgi karşısındaki dayanıklılığı işaret eden kavram. Neden? Çünkü yılmazlık kavramının içinde hem bireyin dayanıklılık kapasitesi var ama bu kapasitenin de sistemsel bir kapasite olduğunu görüyoruz. Bunu bir Hacı Yatmaz gibi düşünelim. Hacı Yatmaz kötü bir şeyle karşılaşıyor, eğiliyor arkaya doğru ama tekrar eski haline dönüyor. Belki biraz sallanıp sarsılıp tekrar ayakta durmaya devam ediyor. Yılmazlık böyle bir kavram. Birey eğilip bükülebilir ama sistem onu çerçeveledikçe eğilir, bükülür, kalkar, yine eski haline gelir. Bir potansiyel taşımaktadır, bir mücadele kapasitesi taşımaktadır. Sistemsel bir kapasitedir bu da. Sadece bireye atfedilen bir şey değildir. Yılmazlık o nedenle yanlış bilgi karşısında olmasını istediğimiz durumu daha iyi tanımlıyor diye düşünüyorum dayanıklılıktan ve esnek sağlamlıktansa.
Bir ülkede yanlış bilgi karşısında yılmazlığın belirleyenleri nelerdir? Ya da şöyle soracak olursak, bir toplumsal bağlamda yanlış bilgi karşısında yılmazlığı sınırlayan faktörler nelerdir? Yani neden bir e, toplum yanlış bilgi karşısında daha yılmazken bir başka toplum yanlış bilgi karşısında çok sınırlı şekilde yılmaz olabiliyor? Bunun faktörleri nelerdir? Bunlardan söz edeceğim şimdi. Üç kategoride inceleyebiliriz bu faktörleri. Birincisi politik iklim. Bir ülkede kutuplaşma yoğunsa ve buna mukabil popülist söylem, siyasal söylemin egemen söylemi ise orada e, yılmazlığın e, sınırlı olduğunu görüyoruz. Çünkü kutuplaşma ne demek? Toplumsal kesimlerin birbirinin karşıtında e, durduğu, ikili karşıtlıklar gibi ayrıştığı, işte benim çocuğum karşı tarafın e, çocuğuyla oynamasın e, gibi böyle bir takım duygusal kutuplaşma süreçlerinin yaşandığı, e, partizanlığın aslında egemen toplumsal e, kategorizasyon mekanizması haline e, geldiği bir e, süreç kutuplaşma. Kutuplaşmayı tabii tetikleyen hem de kutuplaşmadan beslenen bir şey olarak da popülist söylemden söz etmek lazım. Biz ve onlar ayrımı üzerinden e, toplumsal gerçekliği kuran bir söylem e, biçimidir e, popülist siyasi söylem. Hem kutuplaşmanın hem popülizmin yüksek olduğu politik iklimlerde, siyasi iklimlerde yanlış bilgi karşısında yılmazlığın sınırlı olduğunu görüyoruz. Birinci kategorimiz bu. İkinci kategorimiz e, medya iklimi. Tabii bunlar birbirinden ayrı şeyler değil ama medya iklimi altında neye bakıyoruz? Bir kere habere güvensizlik ne boyutta? Habere güvensizliğin yoğun olduğu toplumlarda yanlış bilgi karşısında yılmazlık da sınırlı oluyor. Habere güvensizlik önemli bir parametre. Habere güvensizlik küresel bir mesele. Türkiye özelinde baktığımızda da araştırmalar bize gösteriyor ki en çok güvenilen kurumlar arasında haber medyası en alt sıralarda yer alıyor. Yani habere güven, haber medyasına güven her geçen sene daha da kötüye gidiyor. Boylamsal araştırmalardan biz bunu görüyoruz Türkiye özelinde. Bir ikinci konu ki kutuplaşmayla aslında birlikte düşünmek lazım bunu, ayrışmış haber tüketimi. Yani her kes kendi fikrine, ideolojisine, siyasi eğilimine hitap eden kaynakları tüketiyor. Dolayısıyla kutuplaşmış bir ortamda ben X kaynağını takip ediyorsam benim karşı tarafımdaki partiye oy veren kişi Y kaynağını takip ediyor. Biz aslında hiç etkileşmiyoruz birbirimizle. Birbirimizin kaynaklarından faydalanmıyoruz. Çeşitliliğin olmadığı, ayrışmış haber tüketiminin olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Bir üçüncü nokta medya iklimine dair zayıf kamu yayıncılığı. Kamu yayıncılığı eğer zayıfsa bir toplumda, bir ülkede yine yılmazlığın düşük olduğunu görüyoruz yanlış bilgi karşısında. Zira kamu yayıncılığı hiç değilse bir standartın belirlenmesi açısından önemli bir şey.
Şimdi medya iklimini de e, söyledik. Geriye kalıyor ekonomik iklim. Ekonomik iklime baktığımızda eğer ki bir ülkede sosyal medya kullanımı yoğunsa biz e, yanlış bilgi karşısında yılmazlığın sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sosyal medya aslında doğası itibariyle eğlencenin <laughs> e, aktif olduğu ya da daha böyle e, hüküm sürdüğü bir alanken haber tüketiminin oraya e, kanalize olmuş olması türlerin birbirine de e, girmesini e, getirdiği için yoğun sosyal medya e, kullanımının olduğu yerlerde yanlış bilgi karşısında yılmazlık düşük oluyor. Yine bunun hemen yanına getirip dijital reklam pastasının büyüklüğünü koyalım. Burada tabii ki sosyal medya mimarileri, işte e, teknoloji şirketlerinin e, gelir modelleri vesaire, bunları da işin içine katınca dijital reklam pastasının büyüklüğü ve sosyal medya kullanımının yoğunluğu yanlış bilgi karşısında yılmazlığı sınırlandıran bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yılmazlığın sistemsel bir kapasite olduğunu söyledik ama farklı seviyelerini ayırarak ele alalım şimdi de. Yılmazlığın farklı seviyelerinden söz edeceğim. Bu seviyelerden biri mikro seviye, bireyler seviyesi, mezo seviye, kurumlar seviyesi ve makro seviye, devletler seviyesi veya devlet ötesi bir takım kurumlar seviyesi. Yani bu üç seviyeyi şimdi ayrı ayrı ele alalım. Elbette bu üç seviyenin birbiriyle etkileşimi burada önemli olan. Ne dedik? Sistemsel bir kapasite, bireyi de çerçeveleyen. Dolayısıyla o etkileşim önemli ama ayrı ayrı ele alalım. Devletler seviyesinden başlayalım. Şimdi burada devletler seviyesinde yanlış bilgi karşısında yılmazlık dediğimizde akla ilk gelen şey regülasyon oluyor. Regülasyon çeşitli ülkelerde gündemde olan, Türkiye'de de uzunca bir zamandır aslında gündemde olan ve tartışmalara yol açmış bir mesele. Bu tartışmalar önemli ve bu tartışmalara analitik bir yerden yaklaşmamız önemli. Zira regülasyon dediğimiz şey kolaylıkla sansüre dönüşebiliyor ya da bireysel ifade özgürlüğü ile sansür arasında sıkışarak tartışılabiliyor. Aslında regülasyon devletler eliyle yılmazlığın geliştirilmesinin sağlanabileceği önemli bir alan. Diğer yandan mezo seviyede kurumlardan söz etmek mümkün. Burada da örneğin sosyal ağların teknoloji odaklı mekanizmaları ve müdahalelerinden söz etmek mümkün. İşte ne olabilir? Uyarı mekanizmaları, yanlış bilgiyi böyle etiketleme, watermarklama, uyarı mekanizmalarından söz edebiliriz. İçerik moderasyonundan söz edebiliriz. Öz denetim kavramı çok önemli bir kavram kurumlar seviyesinde, hem sosyal ağlar nezdinde hem de başka kurumlar özelinde öz denetim kavramını gündeme getirebiliriz. Dijital yayıncılar için Türkiye'de hala E, yeterince görünür bir öz denetim e, kodu oluşmadı. E, bunun oluşması için bir takım faaliyetler e, örgütlenebilir. E, öz denetimi yaygınlaştırmak ve sağlamlaştırmak için özellikle dijital yayıncılar açısından e, kurumlar seviyesinde önemli bir e, konu bu da. Bir de proaktif e, programlardan söz etmek mümkün. Örneğin NewsLab Turkey'nin Kuluçka programı proaktif bir program. Bu Kuluçka programında gazeteciler, medya üreticileri çeşitli bilgilerle donatılıyor eğitimlerden sonra. Mentörlük ilişkilerinin içine sokuluyorlar. Bir takım hibelerle projelerini gerçekleştirme imkanı buluyorlar. Proaktif bir program ve aynı zamanda yanlış bilgi karşısında yılmazlığı örgütleyen, yeşerten bir program. Bunu da kurumlar seviyesinde bir örnek olarak vermek mümkün. Bireyler seviyesine gelelim şimdi, mikro seviye. Burada da ilk akla gelen şey dijital medya okuryazarlığı. Dijital medya okuryazarlığı bireyler seviyesinde yılmazlığın yeşertilmesi için önemli bir mekanizma elbette. Ama bununla ilgili de tartışmalar şu şekilde e, şekilleniyor. Medya okuryazarlığı deyince bütün her şeyi bireyin sırtına yükleyen, sorumluluğu onun üzerine e, atan bir yerden bakmış olmuyor muyuz? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz mesela? E, şöyle bir pencere açmaya çalışayım. Örneğin medya okuryazarlığı endekslerinde en yüksek sıralarda Finlandiya e, yer alıyor. Finlandiya'ya baktığımızda dijital medya okuryazarlığının yüksekliğiyle beraber aynı zamanda örneğin toplumsal cinsiyet eşitliğinin de yüksek olduğunu görüyoruz. Ya da kişilerin birbirine güven endeksinin de yüksek olduğunu görüyoruz. Yani medya okuryazarlığının sistemsel bir kapasitenin bir parçası halinde aslında karşımıza çıktığını görüyoruz. Yılmazlığı çok güzel e, örnekleyen e, bir şey bu da. E bunun karşısında gelip Türkiye'yi düşündüğümüzde, e, biraz önce bahsettiğim farklı seviyeler üzerinden düşündüğümüzde yılmazlık kapasitemizi, medya okuryazarlığının tek başına Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatındaki haliyle bizim için yeterli olmayacağının da herhalde farkında olmamak elde değil. Peki sizce sorumluluk kimde olmalı diyerek bitirmek istiyorum. Yılmazlık ve yanlış bilgi konulu modülümüzü çeşitli kaynakları aşağıdaki linklerden görebilirsiniz. Teşekkürler.